Mesela aldığımız ürünlerin garantisi bitiyor, Yarapsan Tarım'ın garantisi bitmiyor. Ben bu konuda çok memnunum. Hangi ürünü alsam, herhangi bir problem yaşasam işimden kalmıyorum. Benim işim hemen oluyor.
Yarapsan Tarım'la hem satış sonrası hem ilgi ve alakalarından dolayı ayrıca memnuniyet duyuyoruz.
Evet, memnunuz. Ee, anında bir telefon kadar yanımızdalar. Gerçi çok şükür pek e, sıkıntılı bir ürün almadık. Zaten sıkıntılı bir ürün satmıyorlar. Kaliteli ürün satıyorlar. Problem de olmuyor.
Şimdi buraya geldiğim zaman çiftçiyiz. Baktığımız zaman acaba onu mu alsam, bunu mu alsam? Aklına ne geliyorsa tarımla ilgili her şey var. Yapabileceğimiz, alabileceğimiz, çiftçiliğe katabileceğimiz her şey burada mevcut. Ve her şey kalite olarak üst safhada.
Yarapsan'ın standı daha güzel, daha kapsamlı ve samimi buldum.
Yarapsan Tarım teknolojiye yaptığı yatırımlar sayesinde işçiliğimiz, çiftçiliğimiz daha çok kolaylaşıyor.